Matematik derslerinde öğretilen işlem önceliğine göre 2 bölü 1 artı 1 eksi 1 çarpı 2 işleminin sonucu kaçtır? A0, B1, C2, D4.
Ay, çok hızlı hesaplamak durumunda kaldım. İnşallah doğrudur.
Şu hesabı tekrar bir yapalım mı?
2 kere 1, 2. 2'yi 1'e böldük.
2, 2'yi bölü 2'yi 1'e 2 bölü 1.
2 bölü 1, 2. 2 bir daha 3. 3 eksi 1'den 2 diye düşünüyorum. <laughs>
2 bölü 1 ne yapar?
2.
Evet.
Heh, evet.
Artı, artı.
Artı olmaz. İşlem önceliği önce çarpma, sonra bölme, sonra toplama, çıkartma.
Tamam.
Ay. <laughs> Aa. Tüh.